Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup'ta şampiyonluk mücadelesi veren Göztepe, Hatayspor karşısında hata yapmadı. Göz Göz, İzmir Atatürk Stadı'nda konuk ettiği Hatay ekibini tek golle geçerken lider Bandırmaspor da Düzyurt Spor'u iki sıfır mağlup ederek farkın kapanmasına izin vermedi. Göztepe'nin tek golü ise Emrah Metoğlu'nun ayağından geldi.
Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup'ta şampiyonluk hedefleyen Göztepe, İzmir Atatürk Stadı'nda Hatayspor'u konuk ediyor. Mücadeleyi Murat Özcan, Oktay Önge ve Candaş Elbil hakem üçlüsü yönetiyor. Karşılaşmaya ev sahibi ekip Göztepe başladı. Şimdi İsa'dan araya bir pas. Emrah kaleciyle karşı karşıya ancak Polat çıkardı. Umut Kaya ortaladı. Mehmet Erdem dokunamıyor. Tolga ile gelişiyor Göztepe ata, uzaklardan bir şut, kaleci başarılı. Tolga kaçırdı. Emrah Gün direkt kaleye gönderdi. Bu topta Polat'ta kalıyor. Mehmet Erdem direkt Polat'a doğru giden bir top oldu yine. Şimdi Göztepe korner atışını kullandı bu pozisyonda. Murat'ın eline temas ediyor top. Ve mücadelenin hakemi Murat Özcan penaltı noktasını gösteriyor. Umut Kaya topun gerisinde. Umut top ağlara gidiyor fakat karşılaşmanın hakemi vuruştan önce Göztepe'li oyuncuların ceza alanını çevreleyen çizgiyi geçtiğini söylüyor işte. Vuruş anı ikinci kez kullanıyor Umut. Bu kez kaleci çıkardı. Göztepe penaltıdan yararlanamıyor. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Göztepe atağını geliştiriyor. Emrah Metoğlu'nun önünde kaldı. Emrah ve top ağlara gitti. Karşılaşmanın ellinci dakikasında Emrah'la Göztepe bir sıfır öne geçiyor. Bu pozisyonda Emin Altunay vurdu. Top direkten döndü. Pozisyon devam ediyor. Göztepe savunması İsa ile araya girdi ve pozisyonu engelledi. Çok net bir gol kaçtı. Şimdi uzaklardan bir şut Ömer Bozan. Bu pozisyondan da yararlanamıyor Hatayspor. Mehmet Erdem'in önüne doğru fakat karar offside. Top ağlara gitmiyor. Mücadelenin seksen sekizinci dakikası. Bu pozisyonda İsa Akgöl'e ikinci sarı karttan kırmızı kart geliyor. Göztepe mücadelenin son anlarında on kişi kaldı. Ve mücadelede de başka gol olmuyor. Göztepe şampiyonluk yarışında hata yapmıyor ve Hatayspor'u bir sıfır mağlup ediyor.
Altay başkentte beklediğini bulamadı. Yönetimin anlaşma sağlanan Yalçın Koşukavak'a imza attırması üzerine Serdar Meriç yönetiminde zorlu deplasmana giden siyah beyazlılar ilk yarıyı golsüz kapattıktan sonra Serkan Silan elli ikinci dakikada çift sarıdan kırmızı kart görmesi üzerine on kişi kaldı. Altay yetmiş beş ve yetmiş sekizinci dakikada arka arkaya yediği gollerle karşılaşmayı iki sıfır kaybetti. Tehlikeli bölgeden de sıyrılamadı. Nazilli'nin Kahramanmaraş Spor'u üç bir, Bandırma Spor'un Düzyurt Spor'u iki sıfır yenmesi, Gölbaşı'nın Kocaeli Birlik Spor'a bir sıfır yenilmesi ve Tepecik Spor'un Pazar Spor'la bir bir berabere kalması alt sıralarda durumu değiştirmedi. Spor günlüğünü de burada noktalıyoruz. Gelişmelerle yirmi üç otuz gece bülteninde yeniden sizlerle olacağız. Şimdilik hoşça kalın.